Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir kahvaltılık tarifle geldim. on dakika gibi kısa sürede hazırlayıp hemen kızartıp sofranıza götürebileceğiniz oldukça pratik bu tarifi denemenizi kesinlikle öneririm. Hemen tarifimizin yapımına geçelim. Yoğurma kabımıza ilk olarak dört su bardağı unu alıyoruz. Ben dört su bardağından hazırladım. Siz kişi sayısına göre miktarı azaltabilirsiniz. Unun üzerine bir tatlı kaşığı tuzu, bir paket kabartma tozunu ve bir çay kaşığı kadar kuru instant mayayı ekleyerek kuru malzemeleri şöyle bir karıştırıyoruz. Ardından bir su bardağı yoğurdu ilave ederek hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Hamurunuz hafif toparlanmaya başlayınca kıvamına göre su ekleyebilirsiniz. Hamurunuzun çok sert olmamasına dikkat edin. E, ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur olmalı. Toparlanan hamurumuzun üzerine son olarak yüz gram kadar rendelediğimiz kaşarı ve beş altı dal kadar ince kıydığımız maydanozu ilave ederek son kez yoğurup hamurumuzu toparlıyoruz. Siz isteğinize göre kaşar peyniri yerine beyaz peynir de ekleyebilirsiniz. Maydanozun yanında dereotu da ekleyebilirsiniz eğer seviyorsanız. Tezgahı ve hamuru hafifçe unlayarak merdane ya da oklava yardımıyla hamurumuzu açıyoruz. Hamurunuzu çok fazla inceltmeyin. Yarım santim kalınlığına geldiğinde açma işlemini bitirebilirsiniz. Hamurunuzu istediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Ben küçük dikdörtgenler oluşturmak istedim. Bunun için ilk olarak uzun şeritler oluşturdum. Sonra onları kestim.
Uygun geniş bir tavaya çiçek yağını alarak kızdırıyoruz. Kızgın yağı hazırladığımız hamurları atarak, e, harlı ateşte önlü arkalı kızartıyoruz. Hamurları kızartma işlemi de oldukça kısa sürüyor. Başında da belirttiğim gibi ben dört su bardağından hazırladım tarifimi. Ortalama beş altı kişi için oldukça ideal oluyor bu ölçülerle. Siz daha az kişiyseniz ölçüsünü azaltabilirsiniz. yediden yetmişe herkesin çok seveceğini düşündüğüm bu tarifi kesinlikle deneyin derim. Kahvaltı sofralarınızı güzelleştirecek bir tarif. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.